Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arda bu kızla beraber Mount and Blade 1 Warband başlıyoruz. Şu anda gençler tekim, 3 kişiye karşı savaşacağım. Geliyorlar gördüğünüz gibi. Hoppala. Gençler siz nasılsınız? İyi misiniz? Karantina günleri nasıl geçiyor? Hoppala. Gitti. Arkadaşlar size hedefim güzel bir şekilde. Allah kahretsin. Şimdi diyorsunuz ki niye atıyorsun? Hadi bakalım. Ya hak. Dındırırırı. Aa, hoppala. Lan sen kimin atına zarar veriyorsun? Şöyle uzaklaşalım ve inelim yere. Şunları öldürelim. Alalım her şeylerini. Gidelim. Tamam. <laughs> Ya Allah. Yani bakalım. Bizden korkan sincap aslan. Kaçıyor. Kaçıyor. Hop. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Hoppala. Kaçma, kaçma. Gel buraya, gel, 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 gel. Çabuk çabuk ata binmem lazım. Çabuk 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 çabuk. Gençler şu an hiç askerim yok. Nedeni? Çünkü asker hiç almadım. Gördüm bunları, bir ateş edeyim dedim. Nerede lan? Nereye gitti? Nereye gitti lan? Adam buraya gitmedi mi? Savaş kazanarak çıkmak için tab tuşuna basabilirsiniz. Hiç kayıp vermedim. Söyleyeyim, bunları alıyor. Nedeni askerlerimize veriyor onu. Alalım bunları ve gidelim. Bozgun atılmış düşmanlar gidiyor. Çıkarız yerine. Şimdi gençler ben bir tane görev aldım. Siz yoktunuz o zaman. Yani ben o zaman başlayayım demiştim. Şimdi bunlar bana gelecek söyleyeyim. Bunlar hiç savaşmam. Gelme topla. 7 asker. Ayrı.
Abi ben buna gidemem ya. Bunlar bana gelirse yandık. Çok güzel, bunlar bana gelmiyor. İyi, iyi. Bunlar bana gelirse çünkü bunlar beni öldürür. Çok fazla kişiler. Tamam, gelebilirler artık. Da ben onlardan fazlayım şu anda. Görürsem onlara giderim. Şu köye de gidelim. Sonra görevi yapalım. Sonra videomuzu bitirelim. Her zaman bir görev bir görev yaparak çekeceğim bu videoyu. Ve şöyle bir şey, illa görev yapmanıza gerek yok yani, illa savaş, canım savaş yapmak isterse yani. Yani yaparız. Ha gençler söyleyeyim. Burası Osmanlı. Hani Osmanlı değil de Osmanlı bayrağı var burada. Söyleyeyim size. Şu anda burası bizim dostumuz olmadığı için buraya girmiyoruz. Şimdi Pohiris şehrine devam edelim, gidelim. Oradan da görevimizin yerini alalım. Ve arkadaş hadi gelin şunlara bir gidelim. Ama ikisinden birine gidelim. 9'luğa gideceğim. Yine öldürelim. Teslim ol. Hadi bakalım. Düşman hücum et. Aslanlarım. Hadi bakalım. De. Siz ha? Al bakalım bir yok. Aa, hayır Allah. Haktır Allah. Dur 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 dur. Ben mevzuyu kaçıramam. Aa. Haydi gençler. Haydi. Lan sen kime okutuyorsun lan? Öldüren. Vay, yendik. Şişirdik. Dolmadı yaptık, pişirdi. Helal olsun be. Askerlerime bakın. Bir tane askerim şey ölmüş. Allah rahmet eylesin. Şimdi bunları alacağım. Bunları hem satarız pazarda. Tamam. Geri dön. Paramızı da aldık. Hadi şunları da saldıralım da. Etrafı temizleyelim. Gideriz biz onlara. Teslim ol. Ne istersen. Hadi bakalım. Oo, çok iyi ya. Yağmurlu bir de. Abi yağmurlu bir de. Yağmurda da savaş yapmazsın değil mi ya?
<laughs> Ateşi nasıl ama? Gençler. Kasmıyor ama video çektiğim için ve arkadan bir şey yüklediği için oyun kasıyor. Söyleyeyim size yani. Bilgisayarım dandiklerinden değil yani. 2 GB RAM oynuyor yani oyun. 2 GB RAM istiyor. Şunu vursam. Aha vurdum, yemin ediyorum vurdum. Allah'ım utandırsın. Gençler şimdi mevzu hiç kaçıramam. Ben burada inerim. Allah Allah. Öldür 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 öldür. Oğlum sen kime sıkıyorsun? Öküz. Haydi Allah. Haydi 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 halledin halledin. Ağzını ortasından kaybederiz. Ben öldürsem kaybederiz. Oğlum ben bayağı asker verdim ha burada. Ha buradaymış. İşte bu kadar. Ana hayır hayır, ne oldu lan? Kazanmadın mı? Ha. Helal. Oğlum çok verdim ben yaralı. Abo 309. Terfi ederiz. Oo. Eskiye dönelim abi. Bunlardan da kaçak, paslı. Şunları alırız. Tamam, çok iyi. Şimdi gidelim şu bizim görevimizi yapalım. Sonra da videomuzu bitirelim. Sadece video süresi uzatmak için böyle şehir şehrine falan düşmanlara falan gidiyorum. Büyük ihtimalle Han'a gidecektik. Ama hiç bakmadım biliyor musunuz? Q 5 adam topla. Şehir şehrinde Han'ın. Tamam, çok iyi gelmişim. Evet, bulalım bakalım. Şu. Dostum iyi günler. Benim daha kendi görevim var. Gençler şununla konuşuyor. Peki şimdi neymiş? Ya tamam. Çıkalım. Şehirden ayrılalım. Şunlar. Büyük ihtimalle. Ne istiyorsun be? Seni arıyordum. Ve sen ve çetenin rehineleri nerede saklandığını söylersen gitmene izin veririm. Hadi bak.
Abi hadi izleteyim size. Aslında hiç izletmezdim. Gençler şöyle yapacağım. Not deneyeceğim. F2. Dur pardon. F2. Yeni izlemelerini emret. Dizil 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 dizil. Dizil aferin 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 dizil dizil. Onların gelmelerini bekleyeceğiz. Gençler. Dur pardon bir şey bakıyorum da. F4. Hadi bakalım. Gelin benimle. Gelin. Evet hadi bakalım. Yanıtanlar biçilecek. Na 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 na. Baba izleyen şu bakın bakın nasıl alacak. İzleyen bak. Ana.